Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle yazmadan ayrı güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Şöyle modelimizi göstereyim sizlere. Kum boncuklarımızın arasında hanımlar sarma şeklinde dolgularımız var. Çok güzel bir model, benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de sever beğenirsiniz. Bu aralardaki dört boncukların arasından hanımlar zincir çekerek tülbentimize dikme yerlerini hazırlayacağız. Daha sonrasında önce bu şekilde hazırlıyoruz oyamızı, sonrasında da dikme yerlerini işliyoruz. E, bu model ile isterseniz hanımlar bileklik yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Bileklik yapabilirsiniz. İsterseniz gözlük aksesuarı yapabilirsiniz. Yani çok amaçlı bir model diyebilirim. Çok da güzel bir model. Hemen yapımına başlamak istiyorum. Modelimizde kum boncuğumuz ağırlıklı. Şuradan göstereyim size kum boncuklarımızı hanımlar. on iki dizi halinde satılan bu kum boncuklardan en küçük boy yuvarlak kesim olursa böyle hanımlar daha güzel olur. Ayrıca boncuk için boncuklara ulaşamıyorsanız ve boncuk almak istiyorsanız bana Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Hemen ben şöyle başka bir renk ile başlamak istiyorum ve size anlatım yapmak istiyorum. Şöyle alıyorum hanımlar işimi. Benim tığım yirmi bir numaradır. Ben genellikle yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Kum boncuklarımızı ipimize aktardık. Bu modelde bayağı bir kum boncuk gider hanımlar. Onun bilgisini vereyim. Yani on iki dizi, şöyle bir bağ on iki dizi elinizde mutlaka boncuğunuz bulunsun. Öncelikle hanımlar ipimi tığımda döndürüp birkaç tane zincir çekerek başlıyorum. Bunu sonrasında buradan kesip yakabilirsiniz. Hemen üç tane boncuğumdan alıyorum. Başta biraz karışık gibi gelebilir ama hanımlar aslında çok kolay bir model. üç tane boncuğumu aldım hanımlar. Şöyle çok sıkmadan kapattım. Çok sıkmadan kapattım içerisine dolgu yapacağımız için. üç tane zincir çektim. Bakın bu kısımlar çok önemli olduğu için şöyle dikkatli bir şekilde anlatım yapayım. Boncuğumu hafif sıkı bir şekilde kapattım. üç tane zincir çektim ve buradaki ilk iki boncuğumun arasından hanımlar kapattım. üç zincirimi ilk iki boncuğumun arasından kapattıktan sonra hiç bozmadan şeklini hanımlar üç tane daha boncuk alıyorum ve yine aynı şekilde hanımlar üçgen şeklinde fakat çok sıkmadan kapatıyorum. Bakın böyle kapattıktan sonra hanımlar şöyle arkaya doğru itip buradaki boncuğumu, bakın buradan ilk girmiş olduğumuz hani üç zincirimizi batmış olduğumuz yuvaya tekrar batıyorum. Hiç şeklini bozmadık. Bu başlangıç kısmı kafasını karıştırıyor insanın hanımlar. O yüzden tekrar ediyorum. Şöyle bir sık iğne ile üç boncuğumuzu buraya sabitledik.
Sonrasında bir zincir çektim. Bir ilmek aldım. Şimdi hanımlar sarma kısmını yapıyoruz. Şöyle ipimizden biraz saralım. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım hanımlar. Bakın buradaki ilk batmış olduğumuz üç zincirli, üç zincirimizi de buraya kapattık. üç boncuğumuzu da buraya kapattık. Hepsini buraya kapattık. Bir ilmek aldım ve bir ilmek alıyorum. Tekrar buradaki yuvadan bir ilmek alıyorum. iki oldu. Bir ilmek aldım. Yuvadan da bir ilmek aldım. üç oldu. Bir ilmek aldım. Yuvadan da bir ilmek aldım. dört oldu. Bir ilmek aldım. Yuvadan bir ilmek alıyorum. beş oldu. Bir ilmek aldım. Tekrar yuvadan ilmek alıyorum. altı oldu. Bu şekilde altı tane dolgu yaptıktan sonra hanımlar bir ilmek alıyorum ve ilmeklerimin içerisinden şöyle geçiriyorum. Hemen boncuğumdan alıyorum dört tane. Boncuklarımı yaklaştırdım. Bakın sarma kısmımızı daha kapatmadan boncuğumuz ile kapatıyoruz. Bu şekilde kapattım. Sonrasında işimi şöyle hafifçe döndürüyorum ve üç tane zincir çekiyorum. Buradaki üç boncuğumun iki tanesinin ilk iki tanesinin arasından bir sık iğne ile kapatıyorum. Kapattıktan sonra hanımlar üç tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı çok sıkı olmaması için şöyle hafifçe kapatıyorum hanımlar, üçgen şeklinde ve buradaki yuvaya tekrar aynı yuvaya sabitliyorum. Ve buraya bir de sarma yapıyoruz hanımlar. Bir zincir çektim, bir ilmek aldım. Yuvadan giriyorum. Bir ilmek aldım. Yuvadan girip bir ilmek alıyorum. Bir ilmek aldım. Tekrar boncuklarımın arasından giriyorum. Bir ilmek aldım. İlmeğimi tığıma alıyorum. Tekrar yuvadan giriyorum. Bir ilmek aldım. dört oldu. Bir ilmek aldım. Yuvadan girdim. beş oldu. Bir ilmek aldım. Yuvadan girdim. altı oldu. Buraya beş tane dolgu yapabilirsiniz. Ben altı yaptım hanımlar. Şöyle bir ilmek alıp parmağımdaki ipten sarmamızın içerisinden yukarıya aldım. Ve tamamen kapatmadan hanımlar hemen dört tane boncuk alıyorum. dört tane boncuğumu yaklaştırdım ve kapatıyorum hanımlar. Sonrasında şöyle dönüyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İlk iki boncuğumuzun arasından girdim ve üç tane boncuk alıyorum şimdi. Boncuklarımı yine hafifçe üçgen şeklinde kapattım. Şöyle arkaya doğru iter gibi yapıp hanımlar boncuklarımı buradaki aynı noktadan sabitledim.
Bir tane zincir çektim, bir ilmek aldım. Yuvamızdan girdim, bir oldu. Bir ilmek aldım, yuvamızdan girdim, iki oldu. Bir ilmek aldım, tekrar aynı yuvadan girdim, üç oldu. Bir ilmek aldım, tekrar aynı yuvadan girdim, dört oldu. Bir ilmek aldım, aynı yuvadan girdim, beş oldu. Bir ilmek aldım, aynı yuvadan giriyorum, altı oldu hanımlar. altı tane dolgumu yaptıktan sonra parmağımdaki ipten bir ilmek alıp şöyle yukarıya çekiyorum ve dört tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı yaklaştırdım. Kapatıyorum. Bunları böyle hanımlar çok sıkmadan, çok da bol bırakmadan kapattım. Geriye döndüm. üç tane zincir çektim. Buradaki üçlü boncuğumuzun arasından girdim. İlk iki tanesinin arasından girdim. üç tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı yaklaştırdım. Hafifçe hanımlar çok sıkmadan üçgen şeklinde kapattım. Üçgen şeklinde kapatıyorum. Ve şöyle arkaya doğru iter gibi yapıp aynı yuvadan sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, bir ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. Bir ilmek aldım, aynı yuvadan girdim, iki ilmek aldım, aynı yuvadan girdim, üç ilmek aldım, aynı yuvadan girdim, dört ilmek aldım, aynı yuvadan girdim, beş ilmek aldım, aynı yuvadan girdim, altı. altı tane ilmeğimi aldıktan sonra parmağımdaki ipten ilmek alıyorum ve bütün ilmeklerimin arasından yukarıya alıyorum. dört tane boncuğumu da getirip hanımlar sarma, e, sarmamızı o şekilde kapatıyorum. Bakın dört boncuğumu getirdim ve buraya sabitledim. Sonrasında hanımlar şöyle dönüyorum. bir, iki ve üç tane zincir çekiyorum. Buradaki üç boncuğumun içerisine giriyorum. Modelimiz hanımlar belirgin oldu. Hemen bir tane daha yapalım. üç tane boncuk alıyorum hanımlar. üç tane boncuğumuzun arasına bakın, sistem bu hanımlar. üç boncuğun ilk iki tanesinin arasına giriyoruz. Hemen oraya bir tane de üçgen boncuk yapıyoruz. Çok sıkmadan aynı noktadan hanımlar ilk iki boncuğun arasından kapatıyoruz. Sonrasında bir zincir çekip bir ilmek alıp hanımlar buraya altı tane sarma yapıyoruz. üç oldu, dört oldu, beş oldu, altı oldu. altı tane ilmeğimi yaptıktan sonra şöyle bir ilmek alıp yukarıya alıyorum. dört tane boncuğumu yaklaştırıp dört tane boncuğumu yaklaştırıp hemen, pardon hanımlar, dört boncuğumu yaklaştırıp kapatıyorum. Sonrasında geriye dönüyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip yine üçlü boncuğumuzun ilk iki tanesinin içerisinden giriyorum. Hemen bu noktada üç tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı çok sıkmadan üçgen şeklinde kapatıyorum. Şöyle arkaya doğru iter gibi yapıp yine aynı yuvanın içerisinden sabitliyorum. Ve bir zincir çekip hanımlar buraya dolgumu yapıyorum. altı tane dolgumu yapıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Altının zinciri için hanımlar ben bir iki tane ilerletip geleyim. Evet hanımlar, ben biraz böyle ilerlettim ve hemen yazmaya dikeceğimiz kısmı, zincirli kısmımızı hazırlayalım. Yine şöyle ipimi tığımda döndürüp ilmeğimi oluşturmakla başlıyorum hanımlar ve işimi alıyorum. Şöyle işimizi aldık hanımlar. Tersinden düzünden fark etmez yaparken, zincir kısmını yaparken dört tane boncuğumuzun şu ara kısmından giriyorum ve bir sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir sanırım yeterli olur. sekiz zincir çekip sıradaki dört boncuğun içerisinden hanımlar ortasından bu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Sıradaki dört boncuğun içerisinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum hanımlar. Yine sıradaki dört boncuğun içerisinden kapatıyorum. Bakın oyamızı dikme yerinde hanımlar zincirinde bu şekilde hazırlıyoruz. İsterseniz bu şekilde yazmaya dikebilirsiniz. İsterseniz hanımlar bu noktalardan tığ battığınızı yaparken ekleyerek de oyanızı ekleyebilirsiniz. Evet, isterseniz bileklikte yapabilirsiniz. İsterseniz gözlük aparatı da yapabilirsiniz. Çok zarif ve çok güzel bir model. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. İnşallah anlaşılır bir video olmuştur. Başka bir videoda, başka bir modelde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.